Arkadaşlar merhabalar. İlk H T M L dersimize hoş geldiniz. Bu derste sizlerle birlikte, e, H T M L'in ilk bu videoda sizlerle H T M L'in ilk dersini göreceğiz. Şimdi H T M L, e, daha önce bahsettiğim gibi web sitelerinin temeli. Ne yapacağız şimdi bu derste? Bu derste sizlerle şurada görmüş olduğunuz taglerin, etiketlerin, e, ne işe yaradığını tek tek göreceğiz. Bunlar nedir? Ben size kısaca buradan önce bahsedeyim. Daha, e, dosyayı oluşturmadan önce bahsedeyim. E, şimdi H T M L tag'i H T M L'in başladığını tarayıcıya bildirir. Yani bu koddan sonra H T M L olarak yorumlanır gönderdiğiniz dosya. Ve şunu da unutmayın, bir P H P dosyası da göndermiş, açmış olsanız tarayıcınızda, e, bu H T M L'e dönüştürülür. Daha sonra H T M L olarak size gösterilir. E, daha sonra head etiketi var. Head etiketi, e, isminden anlaşılacağı, anlaşılacağı üzere, e, baş kısmıdır sitemizin. Yani bunun içinde, e, başlık gibi, e, bölümler olur. Başlık olur. E, daha sonra meta etiketleri olur. Yani bu meta etiketleri de şudur. E, sitenizin Google gibi arama motorları tarafından, e, görüntülenmesini sağlar. E, ona detaylı bir şekilde değineceğiz. E, nerede değineceğiz? S E O derslerimizde değineceğiz. E, daha sonra head etiketi içinde sitenize dışarıdan ekleyeceğiniz script dosyaları, daha sonra stil dosyaları, C S S dosyalarını burada ekleyeceksiniz. Bunu da ileriki derslerimizde göstereceğiz. E, JavaScript derslerimizde olsun, işte, e, C S S derslerimizde olsun göstereceğiz. E, bundan sonra body etiketimiz var. Body etiketinden sonra girdiğiniz her şey sitenizde görünür. Body etiketi gövde etiketidir. Sitenizin gövdesidir. Bu etiketten sonra girdiğiniz her şey sitenizde gözükür. Ee, da, yani neler gözükür? Mesela paragraflar gözükür. İşte başlık etiketleri, heading etiketleri birden altıya kadar görünür. Bu arttıkça, e, boyut küçülür. E, daha sonra bold, yani kalın, italik yazmak için bu etiketleri kullanırsınız. Ve image etiketi. Bu image etiketi de sitenize resim dosyası eklemek için kullanılır. Ve A etiketi, yani, e, link et-, eklemek için, bağlantı eklemek için kullanacağınız etikettir arkadaşlar.
Şimdi dilerseniz geçelim. Burada, e, standart bir H T M L dosyası oluşturalım. H T M L beş ile oluşturalım bu dosyayı. Bunu yapmak için Sublime Text editörünüze Emmet eklentisini kurarsanız eğer emmet nokta i o adresinden, e, bu kodları böyle tek tek yazmakla uğraşmazsınız. Bunu böyle silersiniz ve, e, H T M L iki nokta üst üste beş yazıp, e, gerekli kısa yolu kullanarak, ki ben şu anda bunun ne olduğunu bilmiyorum. E, o yüzden burada Tools sekmesinden Command Palette diyorum ve buraya Emmet yazıyorum ve Expand Abbreviation'ı seçerek, e, bu kodların oluşturulmasını sağlıyorum arkadaşlar. Burada title kısmına girdiğim her değer, her ne girersem gireyim, e, ne olacak? E, Internet Explorer veya işte Safari veya Mozilla Firefox veya Google Chrome gibi tarayıcılarda başlık yerinde gözükecektir. Ben buraya şimdi birlikte yap nokta com diye girdiğim zaman, e, ve kaydedeyim bunu. Nereye kaydedeceğimi soracak ve diyeceğim şurada ben bir klasör oluşturacağım tekrar ders diye. Adını değiştiriyorum. Ders diyorum. Ve içine girmeden direkt şurada kaydediyorum. Sanırım kaydetti. Evet, kaydetti. Bunu açtığımda gördüğünüz gibi burada tabii bir de D kalmış orada. Sublime Text'e gireyim. Gördüğünüz gibi birlikte yap nokta com burada sayfamın başlık kısmında görünüyor. Şurada. Daha sonra size ne gösterecektim arkadaşlar? Ee, şöyle bakıyorum kodlarımdan, e, body tag'i. Body tag'i dediğimiz gibi, e, bu tagler arasına yazdığınız her şey sayfanızda görünür arkadaşlar. Şu şekilde. Mesela ben buraya yazayım. Bu benim, benim ilk H T M L sayfam dedim. Kaydettim. Safari'ye geldim ve sayfamı yeniledim. Gördüğünüz gibi bu benim ilk H T M L sayfam. E, sayfamda göründü. Tamam. Peki başka ne var, e, size göstereceğim? Şu var. E, paragraf tagi var. Paragraf tagini böyle yazıyoruz ve kapatıyoruz. Şöyle bu bir, bir paragraf etiketidir.
Kaydettim ve geldim sayfamı yeniledim. Gördüğünüz gibi e, normal yazıdan daha değişik bir şekilde yazıldı. Niye böyle yazıldı? Çünkü e, H T M L'in çeşitli tagleri böyle kendine özgü stillerle gelir. Daha sonra bunları e, işte stil dosyalarıyla, stil dosyalarıyla veya e, H T M L'in, H T M L'in içine girdiğiniz bazı e, attribute denilen tanımlarla e, değiştirebilirsiniz. Yani e, şimdi onları göstermeyeceğim size. Onları daha sonraki H T M L derslerimizde ve C S S derslerimizde göstereceğim. E, şimdi paragraf etiketimizde ve hatta şöyle yapayım. Şuraya tekrar bu benim ilk H T M L sayfam diye yazıyorum. Bu burada kalsın. Şöyle kaydedeyim. Burada diyor ki bize satın al bunu diyor. E, aradaki farkı buyurun görün. Evet. Daha sonra ne diyoruz? E, H birden H altıya kadar bir yazalım. Farkını görelim. Şimdi şöyle H bir diyorum. Kapattım ve tekrar H, H bir, tabii ben H T M L diye öyle gaza gelip yazıyorum. Ee, başlık bir diyeyim. Başlık bir. Şu kısmı kopyalayayım. Uğraşmayalım. H iki iki. Şurada H üç diyeyim. Şurada H ikiyi de kapatmamışım arkadaşlar. Bunu da bir kapatayım. H dört dedim. H dört ve en son H altı diyorum. Şöyle altı H altı. Bir kaydedelim. Aralarındaki farkı bir görelim. Gördüğünüz gibi e, H değeri arttıkça boyut küçülüyor arkadaşlar.
Ee, bunlar çeşitli yerlerde kullanılacak başlık etiketleri. S E O dersinde göreceğiz. Ee, her sayfada bir H etiketinin bulunmasını Google vesaire artık istiyor. Yani puanlamada etkili bunlar. Ee, neyse konumuza dönelim. H T M L'de daha sonra işleyeceğimiz tag B tag'i. Bu bold'a karşılık geliyor İngilizce'de. Yani bold kalın demek. Şöyle bir yazalım. Bold diyelim. Kalın yazı. Ve kaydettim, geldim buraya, yeniledim. Gördüğünüz gibi normal yazımız buyken kalın yazımız bu. Evet. Ee, daha sonra ne var? İ var sanırım. İtalik. Bir deneyelim. İtalik yazı diyelim. Gördüğünüz gibi italik yazı yazdı. Ee, başka neyimiz var? Ee, image. Image. Bunu da şöyle yapalım. Image. Buna böyle bu şekilde attribute denilen olay bu. Ee, yani bir kaynak veriyoruz buna. Source'dan geliyor. Yani image klasörünün içindeki mesela atıyorum logo nokta P N G'yi kaynak olarak al ve bana göster diyoruz. Bunu bu şekilde kapatmamız yeterli arkadaşlar. Ve kaydettim. Geldim buraya, bunu yeniliyorum. Gördüğünüz gibi burada bir resim dosyası var. Ee, bunun denetlediğim zaman gördüğünüz gibi burada görebiliyoruz. Tamam. Ee, bunu başka neyimiz vardı bizim? Ve bir de A etiketimiz var. A etiketi de yine attribute kullanılarak yazılıyor. A href veriyoruz buna. Şöyle yaptım. Buraya mesela www nokta tabi başında H T T P de yazacağız. Yazmasak ne olur? Yazmasak da gider ama yazsak daha iyidir arkadaşlar. Birlikteyap nokta com diyorum. Bunu koymasanız da olur. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Buraya bir açıklama mesela birlikte yap nokta com dediğim zaman ve şu şekilde A'yı da kapattığım zaman ben şunu şöyle büyütürsem sanırım daha düzgün görünecek. Evet. Şimdi bir link oluşturmuş oldum. Bir bağlantı oluşturmuş oldum. Sayfamı yeniliyorum ve gördüğünüz gibi buraya bir link geldi. Buna tıkladığım zaman birlikte yap nokta com'a gitti. Ee, geri geldim ve Şimdi evet. Şuraya bir aslında ben imajı da ekleyeyim. Sizin kafanız karışmasın arkadaşlar. Buraya geleyim dersin içine ben şuradaki e, logomu alayım. Nerede o? Buradan herhangi bir logo P N G'yi böyle taşıyayım oraya. Masa üstünde ders klasörümün içine yapıştırayım. Hatta image klasörü oluşturmuştuk. O klasörü de oluşturayım. Ve logo nokta P N G'yi buraya atayım arkadaşlar. Şimdi geldim Safari'ye ve sayfamı yeniledim. Niye görünmedi? Tekrar bakalım kodumuza. Image, image, evet, image demişiz. O yüzden görünmedi. Biz burada klasörün adını image dedik. Bunu böyle değiştirdiğim zaman gelip buraya yenilersem gördüğünüz gibi bu şekilde gö- gösterdi. Ee, arkadaşlar ilk H T M L dersinde anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkür ederiz arkadaşlar.